Geldi.
yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir ERBAA Salı Pazarı'ndayız. Evet, ERBAA Salı Pazarı'ndayız.
Vay anam vay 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 vay. Adam mal yapmış abi, adam mal yapmış, mal mal görüyor musun bir?
Kim yapmış onu?
Aladun bu, Aladun, Aladun, Aladun.
Kim? E, bir tanıyalım.
Bir tanıyalım da. Şimdi buyur hocam beş lira tane. Ben tane beş lira beğendik. Ne kadar? Sütler yirmi beş hocam. Kendimizin her şey.
Abi yirmi olmuyor mu?
Hocam kurtarmıyor ya. Nasıl kurtarmıyor? O, o orada bittiği zaman üstünü tamamlamıyor. Derhal abla, derhal.
Karnabahar ve brokoli tanesi beş lira.
beş lira, beş lira.
E, serada değil mi bunlar?
Tarla.
Tarla.
Seradan olan şu yeşillikler.
Tarlaya stok mu yaptın?
Tarlaya stok yaptık.
<laughs> Evet.
Allah'ın ambarına yaptık stoku, tarlaya değil.
Evet, evet. Evet, çok güzel.
Biz stokçu değiliz, kara borsacı değiliz.
Evet, evet.
Müşteri ne verirse onu alıyor. Hadi bakayım. Kocalak kocalak marullar üç liraya.
Kelem var.
Kocalak kocalak.
Kabak var, kelem var.
Kocalak kocalak marullar üç liraya. üç liraya. Buyurun hanımefendi. Maydanoz bir buçuk. Bahçe maydanoz.
Marullar da çok şahane gözüküyor. Hem iri hem büyük.
Oğlum bir elli kuruş tane.
Evet Azim Bey, fırtına çıktı ha.
Efendim hocam.
Fırtına çıktı, fırtına, rüzgar.
Fırtına çıktım, bizim işler ayaz.
He.
Çadırlar havada uçuyor.
Ha, bugün nasıl? Müşteri nasıl bugün?
Bugün pazarda her şey var, müşteri yok. Tek eksiğimiz var, o da müşteri.
He, o zaman o zaman müşterileri buradan e, salı pazarına davet edelim.
Yani bir zahmet. Dolar düştü, dolarları bozdurduk akşam.
İ- İnşallah, inşallah.
Bugün sefasını sürüyor.
İnşallah gittikçe düşüyor on ikiye.
Dolar bir lira olacak haftaya, bir lira, bir lira, bir lira.
Yok. Yok, çok düşmesi de iyi değil mi işte yine no, no, normalde.
Düşsün baba, bir liranın da altına düşsün. üç lira efendi.
E, fırtına çıktı Erbaa'da. Tepelerde kar yağıyor. ERBAA yeni mahalleydi değil mi sizin orada? Aladın yeni mahalle oldu.
Yeni mahalle, Aladun, Bölücek, ne dersen de.
He. Mahmut nerede onun çadırı?
Az yukarıda.
Az yukarıda.
Buyurun hanımefendi. Buyurun baba dostunun kızı.
İzleyenlerine, müşterilerine, izleyenlerine bir şey diyor mu?
Hayırlı günler, selamlar.
İzleyenlerine, müşterilerine bir şey diyor mu?
Müşterilerime ne diyorum? Bizden ne alırsanız alın, beğenme, beğenmeyene parası iade.
He.
Vallahi de billahi de iade.
Organik.
Bizi bilen biliyor. Bilmeyen de
Salih Temiz'e bir şey diyor mu? Mürüs'ten Salih Temiz'e.
çok selamlarımı gönderiyorum.
He.
Kendini fazla özetmesin.
He.
Paraları harcasın artık. Bir şey, bir şey yapmasın.
He. Salih'e buradan da bir paket yap gönder bak ne güzel.
Gönderirim gönderirim. Kilitçiyim benim.
He, gel, geldiği zaman zaten verirsin zaten.
Sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle.
He. Aa baksana şey geldi.
Aha. Düğülecek yağmaya bak. Düğülecek geliyor.
Yürüyecek yağmaya başladı geliyor.
Yavrum. Kar geliyor.
Tepede dedik ya.
Orta Doğu'dan yar geliyor. Ali!
Evet Erbaa'da yağmur geldi.
Ali!
Hadi Allah'a ısmarladık. Ben şöyle bir gideyim bakayım.
Güle güle Allah razı olsun.
Salı pazarının tadı yok. Soğuk var. Rüzgar var. Yağmur geldi. Salı pazarından istiridye mantarı aldım.
Lan kar yağıyor lan!
Bir, bir, biraz önce hiçbir şey yoktu. Hadi hayırlı işler. Kar geldi kar kar Erbaa'ya. Salı pazarına kar yağıyor şimdi de. O zaman sizi tanıyalım buradan.
He?
Tanıyalım sizi bir.
Ormancı Abbas'ın oğluyum.
Ormancı Abbas kim?
Emerili.
He, Bağpınar köyündesin.
Evet.
Müşteri misin, satıyor mu?
Evet, oturuyorum. Yardım ediyorum.
Burada burada. Ya yardım ediyorsun arkadaşa.
Evet.
Var mı izleyenlere bir diyeceğin?
Like, abone olsunlar.
Ya adını söyle, söyledim adını soyadını.
Nasif Karagöl.
Nasif Kara, Kara, Karagöller'desin.
Nasif Karagöl.
Sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim.
Kar geldi baksana kar.
Yağacak.
Em Emeri'ye kar yağar şimdi. Biraz önce hiçbir şey yoktu buralarda. Salı pazarına şu anda kar yağıyor.